Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz değerli izleyenlerim, size çok güzel hem tarot hem kağıt falıyla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle niyetlerinizi, dileklerinizi hemen tutuyorsunuzdur arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Ben de böyle kağıtlarımı hazırlayayım arkadaşlar. Bunları zaten fal başlamadan önce karıştırmıştım siz değerli izleyenlerim. İyi ki benimlesiniz bu arada. İnşallah en güzel yorumlarda da karşınızda olmaya çalışıyorum siz değerli izleyenlerim. Yine kolektife özel güzel bir tarot falıyla kağıt falımızı hazırladım arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin siz değerli izleyenlerim. Kısa vade içerisinde bakmaya çalışıyorum. Gördüğüm harfleri inşallah böyle aktarmaya çalışacağım siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım niyetlerini bütünün adına, kolektifin hayrına bakalım neler var. Çok farklı bakacağım arkadaşlar. Çok memnun alacağınız bir durum. Sevineceğiniz bir haber var arkadaşlar. Bu beklediğiniz bir haber olarak gözüküyor. Geldi gelecek gibi gözüküyor. Çok yakın bir zaman içerisinde çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. O harika. Büyük bir anahtarınız var arkadaşlar. Anahtarın ucunda da sanki böyle diz dize oturmuş iki kişi var arkadaşlar. Burada resmen diz dize birbirlerine böyle kenetlenmiş iki kişi gözüküyor karşılıklı bir şekilde. Yani burada mesela bir ciddi bir oluşum, adının konulacağı ya da böyle kalabalık böyle 7-8 kişinin olacağı evlilik, netleşme bir teklifi böyle artık bir şeyi böyle sonuca bağlayacaksınız. Sanki böyle erkek bayan önüne doğru eğilmiş, onun istediği şeyi yerine getirecek ya da o vade sunacak gibi gözüküyor. En geç arkadaşlar 6 vakte kadar olacak arkadaşlar. 6 gün, 6 hafta ya da 6. aya kadar çok netleşecek. Belki aklınızdaki kişiyle ilgili bir türlü bir ortak bir yol bulamamış da olabilirsiniz. Şu an içerisinde böyle bu kişinin size büyük bir fırsat da geleceğini ve net olacağını gösteriyor arkadaşlarım. Önünüze doğru eğilmiş ve o önünde de bir arkadaşlar 8 var arkadaşlar. Bir de 6 var. Yani 8 ile 6. süreleri çok iyi. Bakın sizin hak ettiğiniz değere ya da beklentilerinizi bu aralar yerine getirmek için hazırlanmaya çalışan bir kişi olarak gözüküyor arkadaşlarım. Ve netleşmeniz de çok yakın siz değerli izleyenlerim. Şimdi Arkadaşlar, beklediğiniz kişiyle alakalı güzel gelişmeler olacak. Kocaman bir defter var arkadaşlar. Burada sanki böyle bir şeyler not tutuluyor olabilir ya da bir şeyleriniz kaydediliyor olabilir. Çok dikkatli olun. Kısa bir süre içerisinde bir hazırlığınız ya da bir beklemede olduğunuz bir durum olabilir. Burada not tuttuğunuz ya da böyle bir defter, kitap gibi çıkmış ama bir şeyler böyle sanki birikiyor, bir sayfa olabilir, yeni açılacak. Ya da işinizle alakalı belki beklediğiniz bir sınav olabilir, bir terfi olabilir, hazırlığınız olabilir arkadaşlar. 9'da 2 çıkmış arkadaşlar, bir de 1 var. Bu niyetinizle ilgili defter dediğim gibi niyetinizle alakalı durumunuz gerçekleşecek. Kalpten de çok dilemişsiniz. Bir şeyi bu kadar yürekten istediğiniz bir durum var. Bunu gerçekleştireceksiniz. Biraz tedirgin olduğunuzu görebiliyorum arkadaşlar. Burada biraz böyle kararsızsınız. Biraz böyle içinize attığınız bir takım sıkıntılar ve mevcut. Biz şu an böyle kimseden de bir şey beklemiyorsunuz, istemiyorsunuz. Bir türlü anlatamadığınız şeyler çıkmış arkadaşlar. Kafanızda tasarladığınız bir planınız var. Bu harekete geçireceksiniz arkadaşlar. Burada belirgin arkadaşlar, hafif göbekli, alın yapısı biraz geniş bir erkek var. Biraz da böyle toplu çıkmış arkadaşlar. Biraz böyle göbeği var gibi gözüken bir erkek var burada. Size bir destekte bulunacak ya da yardımı dokunacak bu erkeğin işle alakalı belirgin arkadaşlar. Burada size bir destek sunacak arkadaşlar. Makamı ya da mevkisi güzel bir yerden arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber de olabilir. Çünkü bu kişinin sözü geçiyor arkadaşlarım. Büyük bir bayrağımız var. Bu kişinin siyasi ya da rütbeyle, makamla ilgili bir bağlantısı var arkadaşlar. Ama size bu kişinin şöyle bir kısa süre içerisinde de olsa bir yardımı, bir teklifi de olabilir. Önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendirin siz değerli izleyenlerim. Bu kişiden destek gelecek. Yardım da göreceksiniz. Çok yakın bir zaman içerisinde olacak gözüktü arkadaşlar. Burada böyle bir konuşma gözüküyor arkadaşlar. Ama böyle iki kişi arasında, sanki böyle aile arasında bir şeye bir türlü paylaşamadığınız ya da sizi ikna etmeye çalışan birileri olabilir. Bir paylaşımdır, belki de bir fikir alınma durumu olabilir. Çünkü böyle esmer bir erkek çıkmış. Biraz orta boylarda, çok kısa durmuyor ama biraz böyle toplu bir bayan var. Böyle kapalı bir bayan olabilir arkadaşlar. Bir Bir şekilde bu kişiyle böyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. Ama sizin içinizde böyle bir şüphe ya da bir güvensizlik var. Aile içerisinde sanki böyle istediğiniz şeyi bir türlü yapamamışsınız ya da konuşmalarda böyle hoşunuza gitmeyen bir şeyler olabilir, bir haksızlık olabilir ya da beklediğiniz şeylerle alakalı şu an içerisinde biraz zaman alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Acil kararlara girmeyin. Yani bu konuşmada belki akraba içerisinde bir paylaşım olabilir, bir malla ilgili bir durum olabilir. Burada böyle hukuki bir duruma da benziyor benim görebildiğim arkadaşlar. Laf taşıyan birisi var arkadaşlar, aktaran birisi var. Yani burada bir bayan bir erkeğe bir şey aktarıyor. Ama yani sizin yüzünüze gülüp belki laf taşıyan birisi olabilir. Ya da iyi niyetinizle düşündüğünüz ama belki de duyacağınız bir şeydir. Bence çok da güvenmeyin. Biraz yapılı, hafif böyle yuvarlak bir suratı çıkmış. Bu laf taşıyan kişi arkadaşlar. Çok da güvenmeyin, güvenmenizi tavsiye etmiyorum. Bakın çok da ne çıkıyor zaten. Bu aralar arkadaşlar arkanıza döndüğünüz ya da böyle kopukluk yaşadığınız birisi gözüküyor. Yani bir görüşmeniz olmuş ama sanki böyle istediğiniz gibi geçmeyen bir görüşme. Böyle ince hatlarda bir erkek var, minyon suratlı. Açık tenli bir bayan var, açık renkli bir bayan var. Siz değerli izleyenlerim. Şuraya da bir bakalım. Şuradan bir tane daha çekelim. Bir konuşmanın arkasında sanki böyle devamı gelmemiş. Yani görüştüğünüz, istediğiniz gibi geçmeyen bir görüşme olabilir. Beklentiniz var. Telefon haberiniz gelecek. Bir telefon konuşması var. Bu kişi sanki böyle sizi takip ediyor arkadaşlar. Bir beklenti içerisinde. Yani böyle bir takip ediyor. Yani sanki böyle bir adım bekleyen taraf var gibi. Sizden sanki bu bir adım beklemiş. Sanki kafası karışık birisine benziyor arkadaşlar. Kafasını çok karıştırmışlar. Sanki böyle sizde ufak bir paylaşım ya da gönderme yapabilirsiniz. Üstüne alınacağı bir şeyler gözüküyor. Kapalı tutmayın kapılarınızı arkadaşlar. Ama bu kişiyle tekrar bir yüz yüze gelme durumunuz söz konusu olacak. Ama bu aşk hayatınızla alakalı bir durum olarak gözüküyor arkadaşlar. Belki bir uzlaşma, bir barışma olabilir. Sizi böyle kandırdığını düşünen Ya da böyle bir ikna ettiğini düşünen birisi var arkadaşlar. Yani belki bir para konusunda ya da bir iş ortamında gözünüzü açık tutun. Kocaman bir böyle üzerinize atlayacak bir köpeğimiz var. Bu köpeğimiz böyle kendine çok güvenen, kendini çok zeki zanneden birisi sizi kandırdığını düşünüyor. Ya da kendisi sizin yerinize göz dikmiş birisi var arkadaşlar. Yani burada ama çok güzel böyle bir ayımız var. Yani bir aydınlanmanız var. Hak ettiğiniz gerçekten ilahi adalet yerine gelecek. Belki de geçmişte de zarara uğradığınız bu kişiyle alakalı olabilir. Siz değerli izleyenlerim. Uğradığınız bir konuda haklı olacağınızı ya da güvenmeyeceğinizi gösteriyor ama uyanık davranın. Özellikle böyle iki erkek tarafından yıkıma uğramış bir bayanımız var arkadaşlar. Bakın bir çok fazla böyle umut vermiş ama diğerinde de çok fazla umut yok. Biri böyle sürekli bir şey anlatan birisi çıkmış. Burada bir bayanımız da var. Siz değerli izleyenlerim, bu bayanın sürekli böyle sanki size derdini anlatıyor ya da böyle bir şikayette bir şeyde bulunan birisi olarak görüyorum. Ama artık yorulmuşsunuz sanki bu kişiye biraz yoruyor ama mecburen aynı ortamda oluyorsunuz. Belki bir çocuktan dolayı olabilir arkadaşlar ya da belki mecburen bu kişiyle bir araya geliyorsunuz. Çok negatif bir enerjisi var. Sizi yoracak. Yani biraz böyle mesafe koyabilirsiniz ya da dinlemeyin. Çok negatif enerjisi üzerinize çökmüş gibi görüyorum arkadaşlar şu an içerisinde. Hayırlısı artık siz değerli izleyenlerim ya. Bugünlük yorumlayacaklarım bunlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.